Tellidir yavrum anam telli.
Sanayi sitesi yeri aşağı yukarı 12-13 yıl oldu. Burası yapılalı, fakat şimdiye kadar bir yeşillendirme, bir ağaç dikmeyi düşünmemiştik. Fakat bazı arkadaşların tavsiyeleri üzerine burayı yeşillendirelim demeleri bizi harekete geçirdi. Şu anda burayı da yeşillendirmek için harekete geçtik. Sağ olsun Yatağan Belediyesi'nin gönderdiği greyderle buraları şu an düzelteceğiz. Ve ağaçlandırma yapacağız. Okulların da okullardaki talebelerin katkısıyla bu ağaçları dikeceğiz. Yani ileride burayı bir yeşillik, bir sanayi sitesinin
Evet, Denizli dedik, Yatağan dedik, geldik sanayi sitesine.
Canım sıkıldı.
Tabii ağaçlandıracağız.
Asmam çardaktan, suyu bardaktan.
Greyderimiz geldi, çalışmaya başladı. Allah kolaylık versin.
Limon yanaktan, limon yanaktan.
Telli gelin, tüllü gelin geliyor, geliyor aman.
Yıllar önce kurmamıza rağmen bir türlü ağaçlandırma işlerine vakit ayıramadık. Bugün en azından yol kenarının ağaçlandırması için çalışmaya başladık. İnşallah zaman içinde komple alanın projede görünen yeşil alanlarını inşaattan önce bitirmeyi tasarladık. Yatağan ve çevre köylerimiz için hayırlı olur inşallah. Hepimize hayırlı olsun.
Canım sıkıldı, canım sıkıldı.
Amanın asmam çardaktan, suyu bardaktan.
Bir yok benim de kocaman kız.
Ağaçlandırma için ilk temelimizi atıyoruz. Şu anda greyder çalışmaya başladı.
Gelecek yıllarda buralar böyle yemyeşil bütün ağaçlarla donatacağız inşallah. İlk temel şu anda, ilk temelin heyecanı. Çalışmalarımız başladı.
Gezdiği dağlar meşeli manım. Cemile'nin gezdiği dağlar meşeli manım. Haydi üç gün oldu Cemilem ben bu derde düşeli. Haydi üç gün oldu Cemilem ben bu derde düşeli. Gaydırgut bahçemilem nasıl nasıl edelim de biz bu işe. Nikahımızı kıysın ünlen gelen hocam emişe. Gaydırgut bahçemilem nasıl nasıl edelim de biz bu işe. Nikahımızı kıysın ünlen gelen hocam emişe.
Hani övünmek gibi olmasın diyorlar. Telefonumuz hazır, suyumuz hazır, elektriğimiz hazır.
Cemile kız ne gezersin hayatta?
Artık sanayi sitemiz kurmaya, temel atmaya ne kaldı? Bir anak. İnşallah ağaçlar dikiliyor. İnşallah en kısa sürede temel atma törenlerimizi yapacağız.
Cemile kız ne gezersin hayatta? Basmada fistan, parlakta putin ayakta. Basmada fistan, parlakta putin ayakta. Gaydırgut bahçemilem nasıl nasıl edelim de biz bu işe. Nikahımızı kıysın ünlen gelen hocam emişe. Gaydırgut bahçemilem nasıl nasıl edelim de biz bu işe. Nikahımızı kıysın ünlen gelen hocam emişe.
Cevizin yaprağı.